Ben süreci çok kısa herkesin anlayacağı şekilde izah edeyim. Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından mezarlık alanı olarak belirlenmiş konu ve Efeler Belediyesi'ne tahsis edilmiş. Yalnız daha sonradan vatandaşın talebiyle vatandaşların açmış olduğu, yani orada yerleşik olan vatandaşlarımızın, köylülerimizin açmış olduğu dava sebebiyle bu konu yargıya taşınmış. Yani orada bir Hıfzı Sıha Kurulu'nun kararının yerinde olmadığı, mezarlık alanı olarak belirlenemeyeceğine yönelik bir dava söz konusu olmuş. Dava tabii devam ederken yürütme, yani defin işlemleri devam ettiği için oraya da defin yapılmış. Bizden önceki dönemden bahsediyorum. O defin işlemleri de şimdi Danıştay'da da oranın mezarlık alanı olmayacağına ilişkin bir karar verildi şu anda. Yani orası bir mezarlık alanı olamaz diye karar verildi. Şu dakikada bir karmaşık bir durum oluştu. Çünkü defnedilenlerle ilgili henüz bir karar yok.
Oradaki defnedilenler.
Ama vatandaşlarımız da merak ediyorlar. Biz de bir konunun, açıkçası bu konunun açıklığa kavuşmasını bekliyoruz. Zira orada defnedilen vatandaşlarımızın cenazelerini ne yapacağız? Eğer orada kalması devam edecek olursa o konuda ne yapılacak? Onun hepsi bir karmaşık durum olarak bizi bekliyor.
Peki defin devam ediyor mu?
Oradaki karar sadece oranın mezarlık yeri olmayacağına ilişkin. Yani definlerle ilgili hiçbir karar yok mahkemede.
Devam ediyor mu efendim defin şu anda?
Hayır. Şöyle söyleyeyim, yanlış hatırlamıyorsam 2024 yılı Eylül ayı ya da Ekim ayındaydı. Yürütmenin durdurulması kararı verildi İzmir Bölge İdare Mahkemesi'nde. O yürütmenin durdurulması kararından itibaren biz hiç defin işlemi gerçekleştirmedik oraya. O karardan sonra işte Danıştay'ın da bu kararı gelince zaten yapmak mümkün değil. Yargı kararı.